Aydın, bakalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim bu arada tabii biz az sonra size ödül de vereceğiz. Ama öncelikle güzel bir şarkınızı, türkünüzü dinleyelim.
Evet. Senin meşhur ettiğin, senden de dinlemeye bütün bence Türkiye ve Sivaslı olarak da gurur duyduğumuz senin o çıkarttığın eseri, hadi senin güzel sesini alkışlarla dinliyoruz.
Ardından ödülünüzü verelim. <laughs> Ayaz Aydın efendim. Mervoşum.
Kızlar gelse dizilseler sürünen sürünen, dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivas uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, zaralı zaten yarim zaralı. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, karalı zaten baktım karalı. Ondan başkasına gönül tövbeli tövbeli, İster ise olsun dünya güzeli canım. Çünkü yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, karalı zaten baktım karalı. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, karalı zaten baktım karalı.
Sana bakmam ne olur üstüme gelme, kız gelme. Sakın takma garip ayaza çelme canım. Çünkü yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, karalı zaten baktım karalı. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, karalı zaten baktım karalı.
Teşekkürler. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Gerçi biz bu eseri okurken böyle 5000 kişinin halay çekmesine alışkın olduğumuz için oturarak izliyorlar ya, garibimize gitti biraz.
Biz dedik ayağa kalkmayın o yüzden.
Ha, yasak mıydı?
Ha, yasak.
Tamam.
<laughs> Yok yok, şaka yapıyorum tabii ki.
Sivaslı'ya yasak konulur mu?
<laughs> Konulmaz. Yiğido'ya yasak konulur mu hiç? Efendim çok teşekkür ederiz. Ne kadar güzel. Biz bunları evde açıp böyle hep beraber biz ev halkı olarak da halay çekiyoruz yani.
Evet.
Dün kardeşimin düğünü oldu. Bir yer, bir ne söyleyemiyorum şu anda. Bir söyler misiniz parçanı?
Bir Sivaslı uğruna.
Bir Sivaslı uğruna dedi damat, öyle geldi kapımıza yani. <laughs>
Yaklaşık 4 yaşında çıktım Sivas'tan. Çok özlem, hasret duydum ve memleketime böyle bir eser yazmanın, müziğini yapmanın ve okuyarak yaklaşık 60-70 milyon kitlelerine ulaşmanın gururunu yaşıyorum. Sivas'ın en çok dinlenen şarkısı, son dönemlerinde halk müziği alanında en fazla dinlenen şarkısını yazmanın ve okumanın gururunu yaşıyorum.
Gerçekten
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi
o gururu gerçekten hak ediyorsun. Sesine, gönlüne sağlık. İyi domuz. İyi ki varsın. Tebrik ediyoruz seni.
bakalım ödülü vermek üzere efendim kim gelecek? Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Avukat Mutlu Fırtına'yı alkışlarınızla buraya davet ediyoruz efendim.
Birkaç cümlem daha var da ödülden sonra mı konuşayım?
Olur. Olur. Evet, sabırsızlıkla bekliyoruz şimdi. Birkaç tane daha isimimiz var. Hemen onları da sırayla anons edeceğim.
Buyurun efendim.
Bu elden almak daha güzel.
<laughs> Evet, avukat Mutlu Fırtına'ya teşekkürlerimizi belirtiyoruz efendim.
Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen Müslüm Başkan'ın başta olmak üzere tüm yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Gerçekten hemşerilerimizle burada buluşmak, onlarla bu atmosferi solumak bizlerim için çok önemli. Tabii ben Muhsin Başkan'ın kurmuş olduğu Büyük Birlik Partisi'nde İstanbul İl Başkanı olarak bu ödülü size vermekten gurur duydum. Şöyle bir durum var. Sivas'ın her bir bireyi bizim için en ve dik duruşuyla, temiz siyasetiyle, gönül adamıyla, dava adamlığıyla ve siyasetin göz akı olan Muhsin Yazıcıoğlu da bizim için en değerli.
Kesinlikle. Hem öncümüz hem değerlimiz.
Evet. O yüzden onun partisinde burada İstanbul İl Başkanı olarak görev yapmak benim için her zaman bir gurur oldu ve bundan sonra o gururu en iyi şekilde taşıyacağım. Hayırlı olsun diliyorum ve Muhsin Başkan için yaptığınız bir müzik de var galiba, bir şarkı var. Onu da bol bol dinliyoruz zaten. Bizim arabada 3 şarkıdan bir tanesi dönüp dolaşıp Sivaslı uğruna çalıyor. <laughs> O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Bizim için değersiniz. Allah razı olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkürler efendim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu ödülü almak güzel ama böyle Muhsin Yazıcıoğlu'nun sancaktarından almak daha güzel, daha onurlu. Organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şöyle iki cümle bir şey söyleyeceğim.
Hemen.
Kendimi tanıtırken konserlerimizde falan diyorum ki küsürata gerek yok, düz 30 yaşındayım. Hedeflerim büyük, henüz yolun başındayım. Kaybetmedim özümü, daha anamın dizindeyim. Yüzlerce eser yazdım, Aşık Veysel izindeyim. Oğuz'un nesli Türk'ün aslıyım. Yiğidin harman yeri öpöz Sivaslıyım.
Allah Allah.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamı inşallah.